Bir günde ilk konuğumuza merhaba deme zamanı. Yazar Buket Uzuner'i ağırlıyoruz bu gece. Hoş geldiniz Buket Hanım.
Hoş bulduk, merhaba.
Son kitabınız Uyumsuz Defne Kaman'ın Maceraları, Suyu konuşacağız. Sadece suyu konuşmayacağız aslında. Siz aynı zamanda bir gezginsiniz. Son seyahatlerinizden notları ve elbette sizi bulmuşken biraz da ülke gündemine dair söyleyeceklerinizi merak ediyorum. Bu bir dörtlemenin ilk kitabı.
Evet.
Defne Kaman aslında soyadından da anlaşılabileceği gibi Kaman bir aileden geliyor. İdrak gözü açık bir gazeteci, gözü kara bir gazeteci onun maceralarını anlatıyor. Birazcık dinleyelim mi sizden Defne'yi?
Elbette. Şimdi bu 3 ay oldu kitap çıkalı.
Hı hı.
İlk gittiğim söyleşilerde Defne Kaman'ın soyadını kimse farkında değildi.
Evet.
Şimdi birileri, yani özellikle sizin böyle söylemeniz çok hoşuma gitti. Çünkü soyadı Kaman olanlar bile bunun manasını bilmiyorlardı.
Evet.
Bunun bu işe yaramış olması bile çok hoşuma gidiyor. Buraya gelmeden önce içeride programınızı tabii başını izledim. Gündem o kadar kanlı, o kadar acı dolu ki ve hep öyleydi.
Maalesef.
Yani benim Gelibolu romanım çıktığı gün İkiz Kuleler bombalanmıştı ve ben hangi programa çıksam mollalar kesiyordu programı. Zannediyor ki insan düzelecek ama hayat galiba böyle. Ve 5000 yıldır birbirimizi yiyerek devam ediyoruz. Arada işte bir roman yazmaya, siz burada romancıyı, sanatçıyı çağırmaya çalışıyorsunuz.
Hı hı.
Biraz nefes alalım diye herhalde.
Aynen öyle, aynen öyle. Bu baş döndürücü gündemde birazcık en azından sanatla moral bulalım, hayatla zayıflayan bağlarımız güçlensin istiyoruz.
Kanla dolu, evet. Nefes alalım.
Ama sizin kitabınızda da aslında tamamen dünyaya dair endişeleri görebiliyoruz.
Hmm.
Özellikle Defne Kaman zaten doğaya dair meseleleri takip eden, hidroelektrik santrallere karşı çıkan bir gazeteci, kadın sorunlarına duyarlı bir gazeteci, töre cinayetlerine duyarlı bir gazeteci.
Hmm. Hmm.
Dolayısıyla aslında burada birazcık sizin de ülke gündemine dair endişelerinizi kitapta görebiliyoruz.
Tabii. Tabii aslında biliyorsunuz mutlaka, yani Shakespeare ve Mevlana söylenecek en güzel şeyleri söylemiş. Hepimiz aşk ve ölümü anlatıyoruz. Yeryüzünde söylenmemiş yeni bir şey yok. Ama herkes kendi dönemini, kendi yaşadığı çağı aynası olmaya çalışıyor. Yani edebiyatçı olarak herkes manasına söylüyorum. O yüzden söylenen belki yeni bir şey yok ama günümüzde yaşananları yansıtması açısından Defne Kaman çağdaş bir şaman, yani Türklerin ya da Türkiye kültürünün kadim geleneği olan kamanlıktan, şamanlıktan bazı özellikleri bize hatırlatıyor.
Hı hı.
Yani tabiatla ilişkimiz çok korkunç biliyorsunuz. Her yeri kesiyoruz, biçiyoruz.
Maalesef.
Şimdi tabiat intikam almaya başlıyor. Ödümüz de kopuyor ondan.
Biraz onunla ilişkimizi hatırlayalım diye böyle bir yola gittim. Niye bu kadar şiddet içindeyiz? Çünkü tabiata, yani toprağa, toprağa, dağa, yer altına, işte yer üstüne, hayvanlara yaptığımız bu şiddet birbirimize de yansıyor.
Kesinlikle.
Bunun sebebi asıl meselem bu romanları yazmamın. Çünkü şimdi toprak devamındayım.
Evet, 4 elementle tamamlanacak seri.
Bilmiyorum çünkü aslında altı <laughs> element de bazen yani öyle ödüm de kopuyor. Çünkü ilk defa bir dörtleme yazıyorum ve çok endişeliyim. Yani kolay bir şey değil bu, hani beklentileri karşılayabilir miyim?
Hı hı.
Kendi edebi kaygılarım var, onlarla başa çıkmak, hepsi bir takım endişeleri getiriyor. Bir de çok el değmemiş bir alan, onun da sorumluluğu var.
Evet.
Defne Kaman dediğiniz gibi tabiat olayları, çevre olaylarına hassas bir gazeteci, sahici bir muhabir, kendisini değil de yaptığı işi öne çıkarmaya çalışan bir kadın. Burada HES'lerle Su romanı bir Kadıköy romanı. Kadıköy'de bir vapurda kayboluyor.
Evet.
İşte onun kaybolduğu yere de bir yunus balığı geliyor.
Evet.
Onu da bir Alevi polis araştırıyor. Basit olarak konu bu ama alttan alta bütün canların eşit olduğu kadim kamanlık geleneğimizde, yani bir yaprakla bir yunus balığının, balık değildir yunus tabii şimdi, Yunus'un biliyorsunuz memeli olduğu için onu balık saymıyoruz.
Evet. Evet.
Bir yunusun, bir solucanın, bir geyiğin, bir şeftalinin eşit olduğu insanla, böyle bir gelenekten geldiğimiz için şimdi tabii anlamak çok zor.
Hı hı.
İhtiyacımız olmadığı halde daha fazla hayvan kesmek, öldürmek, toprağın altında işte petrol savaşları, üstünde su savaşları, işte hidroelektrik santral, günde 5 kadın öldürülüyor. Bütün bunlar ilişkili aslında, biliyor musunuz? Yani onu hatırlatmaya çalışıyor bu roman.
Aynen öyle. Şimdi kitaba dair aslında iki ayrıntıyı birbirine bağlayarak sormak istiyorum. Birincisi şu, siz kitapta çok güzel anlatıyorsunuz kaman geleneklerini ki bunlar hala bizim günlük hayatımızda da çok kullandığımız gelenekler.
Doğru.
Bunları hatırlatmanızı isterim seyircilerimize, bu birincisi. Bir diğer ayrıntı, bu kitapta siz Kutadgu Bilig'ten de şifreler var.
Şifreler kitabı olarak kullanıyorum.
Ve çok önemli bir ayrıntının altını çizdim ben de. Özellikle ortaokulda ya da lisede edebiyat dersinde öğretilir Kutadgu Bilig. Fakat çoğu zaman alaycı bir şekilde öğrenciler de öyle yaklaşır ve gerçek anlamda içine hiç bakılmadan sadece bir kaynak gibi gösterilir. Halbuki siz hani mutluluk bilgisi olduğunu hatırlatıyorsunuz ve oradan pasajlara da yer veriyorsunuz. Hem Kaman geleneklerini hem de Kutadgu Bilig'in bu anlamda önemini sorayım size.
Evet. Tabii ikisi çok ayrı şeyler ama aslında hepsi ilk başta söylediğim gibi insanın tabiatla ve kendi özüyle ilişkisini anlamaya çalışması, kimliğiyle ilgili bir takım varoluşuyla ve kimliğiyle ilgili
Hı hı.
bilgilere ulaşması aslında insanın şiddetle olan ilişkisini de çözmesine yol açıyor. Oradan yola çıkarak belki biraz anlatabilirim. Bu günlük ritüeller, günlük alışkanlıklarımız hiç başka bir İslam kültüründe olmayacak kadar Anadolu'da bizi birbirimize bağlayan günlük alışkanlıklarımız var. Yani işte nazar değmesin diye kulağımızı çekip mesela buraya vurmadan önce bakıyorum, tahta arıyorum, ahşap.
Tabii.
O ahşap nedir diye araştırdığınızda o ta 2000 yıl öncesine, 3000 yıl öncesine Sibirya'daki kayın ağacına gidiyor. Araştırdığınızda da kayın ağacı da hayat ağacı. Oradan işte James Cameron'ın Avatar filmine gidersiniz. Oradaki hayat ağacı, o da oraları inceleyerek yapmıştır. İşte Cemre düşer mesela. Cemre sanki görmüşüz gibi heyecanlanırız. Suya düşer, havaya düşer, bahar. Hıdrellez'di, Nevruz'du. Bütün bunlar aslında bizi birbirimize dilek ağaçlarına çaput bağlamamız. Hiçbirisinin aslında İslamiyet'le hiç bilgisi yok. Nazar boncuğu, mavi göz, gök tanrı ülgen inancına kadar, Tengri'ye kadar ulaşıyor. Kutadgu Bilig'e gelince bunlar bizi birbirimize gerçekten farklı kültürler olarak Anadolu'da yaşarken hala birbirimize bağlıyor.
Bağlıyor, aynen öyle.
Yani hep verdiğim bir örnek var. Anadolu'da yaşayan ya da İstanbullu bir Ermeni arkadaşımla Fransa'da doğmuş büyümüş bir Ermeni arkadaşım arasında inanılmaz fark var.
Çok farklı.
O da işte hepimiz gibi tahtaya arıyor, 3 defa vurmak için kulağını çekiyor. Bunlar çok önemli şeyler. Günlük hayatta bizi birbirimize bağlayan özellikler. Aynı zamanda da kimliğimizi.
Bunlar ortak bir dil aslında.
Kesinlikle öyle. Bunu farkına varmak aslında bir işte demin sizin söylediğiniz gibi bir göz açıyor, bir yeni göz açıyor. Kutadgu Bilig dediğiniz gibi çok dalga geçtiğimiz, neredeyse ciddiye almadığımız ama 1000 yıl öncesinde Uygur Türkçesiyle, Uygur alfabesiyle yazılmış bir kaynak ve Yusuf Has Hacip aslında bir şair. Üç tane nüshası bulunduğunu ben de bir takım Türkologlardan, değerli Türkologlardan destek alarak bu bilgilere ulaştım. 4-5 yıldır bunu araştırıyorum zaten. İşte 6000'den fazla beyitten oluşmuş, iki mısradan bir beyit oluşuyor biliyorsunuz. Bir şiirsel bilgiler kitabı aslında ve aynı zamanda Kutadgu Bilig sadece mutluluk bilgisi değil, mutluluğun da devlet anlamına geldiğini ben daha 4 yıl önce öğrendim. Yani çok basit bir örnek var, benim hoşuma gidiyor bunu anlatmak açısından. Devletin mutluluk veren bir sistem olarak kurulmuş olması, fakat günümüzde otoriter bir otoriteye dönüştüğü için mutlulukla ilişkisini bile anlayamıyoruz.
Tam tersi olması.
Halbuki İstanbul'un adlarından birisi Darül Saadet, yani saadet kapısı ama devlet kapısı aynı zamanda.
Evet.
Yani tanınmış siyasetçi Devlet Bahçeli'nin adı aslında Mesut Bahçeli.
Evet.
Mesut Yılmaz'ın adı da Devlet Yılmaz aslında. İkisi aynı manaya geliyor. Bütün bunları çözmeye başladığımızda bu şifreleri zaten kendimizle nereden nereye geldik?
Evet.
Yani şiddet, tabiatla ilişkimizdeki şiddet, devletin otoriteye dönüşmesi, içindeki mutluluk kavramının yok olması ve bunu hayretle karşılamamız demek bir zaman devlet böyleymiş. Kutadgu Bilig'de çok hoş şiir dilinde anlatılmış. Halkı mutluluk için nasıl güzel idare edersiniz diye hanlara bilgi veriyor Yusuf Has Hacip. Kitabın girişinde de kullandığım bir beyit var. Mesela onu herhangi bir yerde kimin yazdığını bilmeden okusak bu ne kadar güzel diye başımız döner. Bu bizim yanımızdaki Kutadgu Bilig'de. Biliyorsunuz orada diyor ki kitabın girişinde de var. Aklın süsü dil, dilin süsü sözdür. Kişinin süsü yüz, yüzün süsü gözdür.
Gözdür. Evet.
Tabii daha ne desin Yusuf Has Hacip?
Özellikle devlet kelimesinin anlamının mutluluk olması şu içinde yaşadığımız dünyada gerçekten büyük bir tezat.
<laughs> Çok ironik değil mi?
Bu tezatı konuşalım, suyu da konuşmaya devam edelim kısa bir aranın ardından.
Peki.